Beşiktaş'ın 1+1 yıllık sözleşme imzalamaya hazırsan gel dediği Lucas Vazquez, 2+1 yıllık sözleşmede diretince transfer rafa kalktı. Real Madrid'in efsane bek oyuncusu, resmen Leverkusen'in yeni oyuncusu oldu. 34 yaşındaki İspanyol oyuncu, Alman kulübüyle 30 Haziran 2027'ye kadar sözleşme imzaladı. 21 numaralı formayı giyecek. XABI ve CARVAJAL ikna etti. Sportif direktör Simon Rolfes, yeni transferi coşkuyla karşıladı. Lucas Vazquez ile, son 10 yılda Real Madrid'de kazanılabilecek her şeyi kazanmış bir oyuncuyu kadromuza katıyoruz. Oyuncu da yeni mücadele için büyük bir heyecan duyduğunu dile getirdi. Bayer Leverkusen ile bu maceraya başlamak için sabırsızlanıyorum. Xabi Alonso ve Dani Carvajal bu kulüpten övgüyle bahsetti.